Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Noblesse animesini inceleyeceğiz. Kendisi bayağı başarılı bir anime. Hoşuma gitti. Güzel bir anime. Muazzam anime. Ama ondan önce bu anime hakkında bilmeniz gereken iki önemli şey var. Bir tanesi hocam şu. Kendisinin ilk, ilk önce iki tane O V A bölümü var. Bunların bir tanesi e, Noblesse Primeval, İkincisi Noblesse Awaken. Bunları kesinlikle izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü bunları izlemeyen diziye başlarsanız hem kafanız karışacak hem de birçok şey aslında kaçırmış olacaksınız. Bunları hocam izleyin. Zaten ben aşağıda izleme sırasını koyacağım. Ee, öyle izlerseniz daha iyi ve hoş olur. Arkanda çok da kedim bağırıyor, kapıyı açtı. Ee, peki hocam bize bu dizi ne anlatıyor? Veya bu dizinin olayı ne? Ama ondan önce bir diğer ikinci olan şeyi söylemek istiyorum size. Kendisi bir e, webtoon uyarlaması. Webtoon uyarlaması biliyorsunuz ki Güney Kore'nin çizgi romanlarına onlar webtoon deniyor. O seriden uyarlanan bir anime. Ama e, animemiz tamamen e, Japonya, Japon yapımı. E, bu kadar aslında. Sadece iki tane e, bilgi diyeyim aslında bunlar. Peki bize dizi aslında ne anlatıyor? Dizi bizi sekiz yüz yıl, sekiz yüz yirmi, yirmi yıl boyunca e, bir tuvalette mühürlü kalan e, Chadis e, Etrama Di Raziel, kısaca Ray adında güçlü bir vampir aslında e, konu oluyor. Kendisi modern dünyada uyanıyor ve bu modern dünyada aslında e, alışma süreci diyebiliriz. Yani çünkü kendisi sekiz yüz yirmi boyunca uyudu. Ve aslında kendisi uyanı uy-, uyanmaz da e, en sadık yardımcısı Frankenstein buluyor. Ve Frankenstein abimiz de kendisi bir e, lisenin aslında hani aslında hani liseyi yönetiyor. O zaman hani müdür olmuş. Lise yönetiyor. Ve <laughs> ondan sonra abimiz aslında liseye kaydolmak istiyor. Çünkü hiçbir şey bilmiyor. Kaç boyunca uyumuş yapmış. Abi ben böyle kaydoldum yani her şey öğrenci falan filan diyor. Derken bu e, lise aslında abimiz e, işte kaydoluyor. Ve aslında dediğimiz, dediğimiz aslında ondan sonra akşam başlıyor diyebilirim. Ve tabii ki de e, kendisi bu arada ölmüş bir insan. Hani e, sevdiği ve değer verdiği insanlara koyan bir insan. Bizim Ray abimiz genel karakteri bayağı soğukkanlı olsa da e, olabildiğince sevdiği ve değer verdiği insan aslında koyan bir abimiz. Ve e, bu sırada aslında ortaya çıkan bir farklı grup daha var. Bu da e, Union, e, Union diye. Bunlar dünyayı işte kontrol etmeye, işte, işte dünyada işte aslında bunlar işte, bilmiyorum işte dünyayı işte kontrol etmeye çalışan aslında e, böyle onunla güçlü olan farklı bir grup aslında diyebileyim. Buna bir baktığımız zaman her birinin aslında farklı gücü olan, birçok farklı üyesi olan insan var bu e, Union grubunda da. E, bunlar da böyle aslında hapma orada böyle daha güçlü falan, orada böyle çok onlar Union oraya daha baba karışık. Ama bizim önce aslında bundan aslında e, sürekli aslında çarpmasını görüyoruz. Onun dışında bizim e, Noblesse hani e, bizim e, Rai abimizin aslında tabii sekiz yüz yirmi boyunca oyunu dünya, dünya geçti, dünya değişti. Yani ne oldu dünyada? Bu sefer işte dünya hakkında bilgiler öğreniyor diyor. Hani abimiz uyandı tabii e, diğer işte vampirler onlar bunlar falan hocam diyor hani reis hani bir olaylar falan var diyor işte kontak falan filan yiyorlar bizim abimiz ulan bir su to to çıkmış bir şey olmuş olay falan var işte e, o sırada işte hem abimiz aslında onlarla aslında boyunca savaşıyor ediyor onlarla a, a, hakkında aslında bilgi ediniyoruz ve e, diğer vampirler hakkında aslında bilgi ediniyoruz dizi boyunca hani nasıl bir işlem var nasıl bir e, olay dönmüş onun hakkında aslında bilgiler ediniyoruz dizi boyunca. E, bu sırada işte abimiz dünyaya yani yeni modern dünyaya açmaya çalışıyor. E, dizi boyunca aslında güzel dövüş sahneleri var. E, komedi kısmına çok fazla aslında dizide komedi kısımları var baktığımızda. Ama baktığımız zaman şunu söyleyeyim ben dizi, dizi e, bence yapabildiği her şeyi yapıyor. Kendisi bu da e, on üç bölümlük bir anime. E, ben izlerken eğlendim. Çok hoşuma gitti. Muazzam bir anime. Yani hiç sıkmadım dizi, bu anime izlerken. Bayağı güldüm. Bayağı çok bayağı çok çok güldüğümü söyleyebilirim bu animede. E, aslında bu kadar yani genel olarak e, eğlendiğim hoş bir anime olmuş. Tabii e, şunu, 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 şunu söylemekte fayda var. Kendisi ne kadar vampir olsa da ve vampirin en güçlü en güçlü bir tanesi olsa da e, farklı bir bu bir vampir yani e, animesi. Yani işte kanama falan filan pek bu tarzda böyle o arada ben yok yani bu dediğim gibi farklı yani e, bu aslında farklı bir bakış diyebilirim aslında e, e, vampirlik olayına. Ama bunların işte en güçlü olan bizim e, Ray abimiz aslında oluyor. Kendisi bu çok soğukkanlı, bayağı bir soğukkanlı, çok böyle sakin hareket ediyor. Hiç öyle hani bir şey kötü hareket yok. Böyle bayağı bir sakin hareket ediyor. Zaten ben kendisinin karakterini çok beğendim söyleyebilirim. Böyle çok böyle kendisi sakin, sessiz sakin bir insan. Ama mesela sıkıntı durumunda kendisi güzel savaşıyor. Ama o durumda bile kendisi gene sakin. Yani ben e, karakteri çok sevdim. Diğer karakteri çok sevdim. E, diğer karakterler bu arada çok bir sürü karakter var yani. Bunları şimdi saysam bayağı uzun video oldu. Ama yani şunu söylemek istiyorum baba, dizi komedi var, aksiyon var, her şey var dizide. Yani ben çok başarılı bir dizi diyebilirim e, Noblesse animesine. Valla ben hep bu, bu kadar arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, bu anime hakkında eğer sizin de e, izlersiniz veya izlemeyi düşünüyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz veya e, umarım e, incelemde <laughs> beğenirsiniz arkadaşlar. Aşağıda e, yorum yazabilirsiniz, kanalıma abone, abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz veya beğenmeyebilirsiniz. Tamam, size kalmış arkadaşlar. E, bu anime hakkında aşağı yorum yazın. Beğeni atın, beğenmeme atın. Kanala abone olmayı olmayın. Tamamen bunu size bakalım arkadaşlar. Ben karşım. Abi görüşürüz. Bu anime izle. Muazzam anime. Bye bye.